Bir taraftan çocuklarımızı yetiştirmek istiyoruz. Sözlerimizin çocuklarımız üzerinde etkili olmasını istiyoruz. Ben bir şey söylediğimde anlasın. Çünkü ben onun iyiliği için söylüyorum diyor olabilirsiniz. Gerçekten de öyledir. Hiçbir anne babanın iyi niyetinden şüphe edemeyiz zaten. Ama çoğunlukla söylediğimiz gibi cehennemin yolları iyi niyet taşlarıyla döşelidir. Kimin söylediğini hatırlamıyorum bu sözü ama çok seviyorum. Cehennemin yolları iyi niyet taşlarıyla döşelidir. İyi niyet yeterli olsaydı dünyada hiç sorun kalmazdı. Anne babaların çocuk yetiştirirken, çocuklarına bakarken kötü niyetli olduğunu zaten hiç düşünmüyorum. Ama etrafımdaki anne baba davranışlarını seyrederken gördüğüm şey şu arkadaşlar, böyle bir lakaytlık. Lakayt yani onu çok önemsemiyor. Böyle bilinçli, eğitimli, üniversite mezunu, toplum içinde bir yere gelmiş insanlar var. Ben gözlüyorum bu insanların çocuklarıyla olan ilişkilerini. Hani şöyle diyebilirsiniz işte böyle cahil, ya cahil, cühela bunlar böyle falan. Öyle değil, cahillikle falan ilgisi yok. Çok cahil biri çocuğuyla olan ilişkisinde son derece yeterli, iyi ebeveynlik, yeterli ebeveynlik yaparken böyle baktığınızda toplumda bir yere gelmiş, hiç de cahil diyemeyeceğiniz sosyoekonomik ve sosyokültürel olarak orta ve orta üst kesimden insanların o lakaytlığını görüyorsunuz. Para pulla ilgili değil yani demek istediğim, kültürle de falan ilgili değil. Orada ciddiye almıyoruz. Yani burada ufacık bir sözümüzün, davranışımızın çocuğun o dünyası üzerinde nasıl bir etki yaratabileceğini, bizim için çok basit bir şey ama çocuğun dünyasında o bombardıman etkisi yapıyor. Bunları konuşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu konuyla ilgili tabii izlediğiniz ilk video bu değil. Eminim ki çocuk yetiştiriyorsanız pek çok yazar okudunuz, pek çok kaynak falan. Aslında çok da farklı bir şey söylemiyoruz burada. Bir taraftan çocuğun çekirdeğini, çocuğun öz saygısını, çocuğun kimliğini korurken öbür taraftan çocuğa sınırlar eğitimi vermek. Bunlar acaba birbirine zıt şeyler mi? Birkaç noktayı açıklığa kavuşturarak başlayalım isterseniz. Şimdi oynatma listesinin adını ben çocuklar için sınırlar eğitimi koydum. Sınır dediğimiz şey zorbalık değil arkadaşlar. Çocuğa kötü davranmak değil, kızmak değil. Hani sınır dediğimizde ya da disiplin dediğimizde aklınıza böyle şeyler gelmesin. Çocuklara kızmıyoruz. Onunla beraber bedel kavramını konuşmuş, bedel kelimesini kullanmıştım. Anlıyorum ki kelimeleri seçerken çok dikkat etmem lazım. Bedel dediğimiz şey aslında davranışlarımızın sonuçlarından bahsediyoruz. Yani bir yetişkin olarak bırakın çocuğu, bir yetişkin olarak ben her gece 10-11 gibi çikolata yersem, tatlı yersem, tost yersem bunun sonuçları olur. Nedir? Hani sağlıkla ilgili sonuçların yanı sıra kilo alırım. Çok basit bir sonucu vardır. Her sabah işe geç kalırsam bu patronumun gözünden kaçmaz.
Eninde sonunda değil mi? Bu benim işime mal olur. Yaptığımız davranışların sonuçları vardır. Yani ama bakın bana biri bedel ödetiyor gibi düşünemem. Hayat zaten bedel ödetir. Bedelden kastettiğim şey şuydu ama bazı yanlış anlamalar olmuş yorumlara baktığımda. Şöyle anlaşılmasın. Hani yorumlardan bir tanesinde vardı. Ben çocuğa bedel ödetiyorum. İşte elinden telefonu da aldım. İşte ben bedel ödetsem ne olacak? Ben orada bir şey söylüyorum. İşte ödevini yapmasını söylüyorum ama okulda zaten bunu kimse kontrol etmiyor. Kimse kızmıyor. Aman ha bakın eğer bu böyle anlaşılırsa zaten bütün anlattığımız şey, anlatmaya çalıştığımız şey ana fikir, ana nokta kaçmış demektir. Bedel ödetmek, biz çocuğumuza bedel ödetmiyoruz. Biz hiç kimseye bedel ödetemeyiz. Hiç kimse hiçbir şey ikna edemeyiz. İşte bunu çocuğuma nasıl anlatacağım? Bunu çocuğuma nasıl ikna edeceğim? Biz kimseyi ikna etmiyoruz. Kimseyi kontrol etmiyoruz. Şöyle sorular var. Peki çocuğumun ödev yapması için onu nasıl ikna edebilirim mesela? Ya da bilgisayarı kapatması için onu nasıl ikna edebilirim? İkna edemezsiniz. Ancak şunu kabul edebilirsiniz. Çocuğumun istediği kadar bilgisayar oynama hakkı var. Bakın çelişkili görünebilir. Yani çocuğumun ya da herhangi birinin herhangi bir davranışı yapma hakkı var. Ve benim yapmam gereken şey ona bu davranışının olası sonuçlarını söyleyip hatırlattıktan sonra ben çocuğa bilgisayar oynuyor diye ona bedel ödetmeme gerek yok. Zaten çocukla hayat arasına girmesem, çocuk yaptığı davranışın, işte ödev mi yapmadı, işte her ne yapmadıysa onun sonuçlarını hayatta gördüğünde, yani hayat ona karşılık verdiğinde zaten çocuk onu yapmayacaktır. Onu yapmayacaktır. Hiç kimse yapmaz ama biz şöyle zannediyoruz, güvenmiyoruz çocuklarımıza. Yok yok akıllanmaz o. Neden akıllanmasın? Bedel ödedikten sonra bu noktada onun davranışını değiştirmesi için o acı çekerken, pişman olurken bize gelip şunu söyleyebilecek kadar aramızda o ilişkinin devam etmesi lazım. En önemli şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hani o güvenli bağlanma konuşuyoruz ya, o bağın hiç kopmaması. Değer mi yani? Çocuk sabah servise yetişemedi diye, bir davranış yapmadı, ödevini yapmadı diye, bizim istediğimiz gibi işte istemediğimiz bir arkadaşla konuştu diye ne yapıyoruz? Biz aramızdaki bağın zarar görmesine müsaade ediyoruz. Aramızdaki bağ zedeleniyor. Değmez. Hiçbir şey için çocuğunuzla aranızdaki ilişkiyi bozduğunuzda değmez. Ve çocuk size gelip şunu söyleyebilmeli. Anne ya sen söylemiştin. Keşke bu kadar oyun oynamasaydım. Yani gerçekten de böyle böyle oldu. Ama biz ne yapıyoruz? Çocuğumuz oyun oynadığı için, ödev yapmadığı için, işte önceki videolarda konuştuk. Onun bir takım sonuçları olacak hayatta ama ne yapıyoruz? Gidiyoruz, o acı çekmesin, o üzülmesin, o pişman olmasın. Çünkü onu acı çekerken görmeye dayanamıyoruz ya. Hani örnek vermiştik. O görevi teslim etmezse okulda o geziye katılamayacak. Ama diyorum ki benim çocuğumun boynu bükük mü kalsın? Gidiyorum.
Söylene söylene o malzemeleri kırtasiyeden alıyorum, onun yerine ödevi yapıyorum, projeyi bitiriyorum, öğretmenle konuşuyorum. Öğretmenim hocam bugünlük bu seferlik böyle olsun, siz işte benimkini de alsanız işte çok üzülecek yoksa falan diye böyle tamam diyorum, hadi bak gidiyorsun, bak araya girdim, öğretmeni ikna ettim, seni de götürüyorlar ama bak ben böyle her zaman her zaman senin arkanı toplayamam diyoruz. Çocuk üzülmüyor. Hayatın davranışının sonuçlarına katlanmıyor. Yani o davranışının bir sonucu olduğunu görmüyor. Oysa biz söyleyeceğiz ama çocuk yine de özgür. Bakın hiç kimse hiçbir şey için ikna edemezsiniz. Ve çocuklar, yine anne babaları böyle izlediğimde çok sık duyduğum bir şey. Ya bakın şu da yok, şöyle bir şey de yok. Bu çocuk var ya, sen beni sinir etmek için yapıyorsun. Hayır, sizi sinir etmek için yapmıyor. Var ya bu çocuk böyle gıcıklığına yapıyor. İnatçı, bilmem işte halasına çekmiş, bilmem kime çekmiş. Kimi sevmiyorsak ailede ona çekmiştir o sırada. İnatçıdır, gıcıktır ve sizi sinir etmek için yapıyordur diye düşünüyorsunuz ya. Çocuklar sizin sinir olduğunuzun farkında bile değil. Sen benim tepemin tasını attırmak için yapıyorsun. Yani sizin tepenizin tasının atacağını düşünmüyor bile. Çocuk çok şaşırıyor. Böyle anne baba birden sinirleniyor. Çocuk bakıyor. Aa, hani ben ne yaptım ki? Hani onların anne babamı sinirlendirecek bir şey ne yaptım acaba? Nasıl anlamıyor canım? Kaç kere söyledik. Öyle kaç kere söyledik ama böyle arkadaşlar çocuklarınız kötü niyetli değil. Bazı kelimeler de kullandım. Mesela manipülasyon falan gibi kelimeler kullandım. Çocuklarınız kötü niyetli değil. Kötü niyetle sizleri manipüle etmek için, yönetmek için yapmıyorlar yaptıkları şeyleri. Sizleri sinir etmek için, gıcık etmek için de yapmıyorlar. Bilmiyorlar çünkü. Yani böyle hani bunları eski videolarda konuştuk. Burada ana konudan sapmak istemiyorum. Demeye çalıştığım şey şu. Çocuklarınıza baktığınızda onlara sinir olmayın. Aranızdaki bağı koparmayın. Yani çocuk size geldiğinde hani keşke yatsaydım zamanında, vallahi bak kalkamadım. Hani o vallahi benim lafım, çocuk öyle demez de. Ya kalkamadım, dinleseydim seni dediğinde çocuk şunu bilmeli. Ulu sözü dinlemeyen olurmuş. Dinlemesen daha beni. Hani ben demiştim. Bir gün dinlesen beni. Sakalımız yok ki. Bunları söylememek. Çocuk yani şu, bakın yapacağımız şey şu. Çocuğumuzu biz sınamıyoruz. Biz ikna etmiyoruz. Biz bedel ödetmiyoruz. Zaten hayat herkese, yani biz ne yaparsak yapalım bizim çocuğumuz hayatın getirdiği sonuçlarla, hayatın ödettiği bedellerle, hayatın getirdiği acılarla karşılaşacak. Acıyla karşılaşmayan, sıkıntıyla karşılaşmayan bir çocuk olamaz. Hepimiz karşılaşıyoruz. Hepimiz karşılaştık ve karşılaşmaya devam edeceğiz. Zaten zor olan bu değil. Zor olan çocuk bunları yaşarken kendini yapayalnız hissetmesi, yaşadığı çaresizliği, hissettiği korkuyu paylaşabileceği bir yetişkinin etrafında olmayışı, annesine gelip bunu söyleyememesi, sonra o kötü akranlar, o zorba akranlara boyun eğmesinin de hep bunun sonucunda. Çünkü güvendiği bir aile büyüğü yok. Annesi, babası, ablası, ailede hiç kimseye derdini anlatamıyor. Kendinden büyük insanlarla özellikle.
Böyle bir temas kuramadığında ne yapıyor? Mesela bu konu dağılmaya çok müsait bir konu ama demeye bu videoda anlatmaya hani henüz başlayamadığımız şey şu. Bir taraftan çocuklarımızın öz saygısı sürsün, özgüveni sürsün istiyoruz, öyle değil mi? Yani çocuğumuz kendiliğinden kopmasın. Hani kendi özünden, çünkü biz koptuk ve kendimizi arıyoruz ya. Ben istiyorum ki çocuğum hem kendine ihanet etmesin. Kendi özüyle bağlantılı olsun. Ruhsal olarak sağlıklı büyüsün. Ruhsal sağlık demek acıdan muafiyet değildir arkadaşlar. Burası çok önemli. Bir daha söylüyorum. Çocuğum acı çekerken, sıkıntı çekerken ben ona eşlik edeceğim. Ben demiştim demeden, beni dinleseydin demeden. Ben bedel ödetmiyorum bakın. Hani bedel ödetmiyorum. Kızmak değil burada. Ben kızmıyorum. Çocuğunuza kızmaya çalışın. Çocuğunuza kızmanız, defalarca bir şey anlatmanız, tehdit etmeniz, ceza vermeniz, bunların sınır çizmekle hiçbir ilgisi yok. Bilmem anlatabildim mi? Devam edelim. Şimdi bir saniye, bir saniye. Çocuk, bende bir gariplik var, bende bir tuhaflık var, ben suçluyum duygusunu çocuğa hissettirmeden ona bir davranışı kazandırmalıyız. Mesela çok klasik bir örnek, çocuğa bir defter verirsiniz. Küçük çocuklar o defteri boyar, resim defterini boyar ve çocuk şunu düşünmez. Yani ben bir yeri boya, bana bir zemin verdiler, bir defter verdiler. Ben bu zemini boyayı biliyorum. Sonra der ki çocuk başka zeminleri de demek ki hani çocuk şu bağlantıyı kuramaz. Sonra bir bakarsınız çocuk kapıyı boyamış, duvarı boyamış. Tamam mı? İki tür ebeveyn davranışı var. Çocuk duvarları boyamış. Arkadaşlar çocuklarınız duvarları boyarken sizin sinir olacağınızı bilmiyor. Sizi deli etmek için de bunu yapmıyor. Çocuklar şımarık oldukları için de bunu yapmıyorlar. Şimdi çok da sık başka kitaplarda da karşılaştığınız bir örnektir. İki tür ebeveyn tavrı var. Birincisi çocuk gelişimiyle ilgilenmiş. Bu konuda çocukların bu boyama hakkına saygı duyup şöyle yapan ebeveynlerle, aa boyadın mı? Yani orada ne kadar güzel, hadi gel boyamaya devam edelim deyip çocuğuyla beraber duvarı boyamaya devam eden ebeveynin tavrı. Şimdi bu tavır genellikle çocuk gelişimi kitaplarında ya da çocuk haklarını savunan kişiler tarafından desteklenen ve bu doğrudur denen. Şimdi bu bir yere kadar doğru ama bir yerden sonra doğru değil. Çünkü en başta söylediğimizi bir daha söyleyelim. Bizler çocuklarımıza bir davranış kazandırıyoruz. Bu davranışı kazandırıyoruz çünkü bu çocukları biz hayata hazırlıyoruz. Bir çocukları biz bir fanusta büyütmüyoruz ve çocuklarımız hayata, çocuğu ben utandırmadım. Bakın çocuğu utandırmayacağım, çocuğa suçlu hissettirmeyeceğim ve çocuk şunu da düşünmemeli, bende bir gariplik var hissi dememeli, kendine yabancılaşmamalı değil mi? Bunu istiyoruz bir taraftan. Özgüvenli çocuk dediğimiz bu. Hani özgüvenli, öz saygılı, hani kendisiyle bağı kopmamış bir yetişkin istiyoruz. Bu konularla da meraklıysanız, bu konularla da okuma yapıyorsanız bu bir tavır. Diğer bir tavır da şu.
Hep yanlış olduğu söylenen bir tavır. Ne? Ne yaptın sen? Hani orada aşırı bir tepki verip çocuk diyor ki anne bak ben duvara işte ben arı yaptım diyor. Ah, Allah seni bildiği gibi yapsın. Sen de duvarı nasıl yaptın? Kim temizleyecek şimdi bu duvarı? Gel buraya deyip ben sana kaç defa söyledim, defterine çiz dedim. Defterden başka bir yer boyanmaz. Sen çocuk orada bakıyor ve dehşete kapılıyor. Çünkü çocuk, ilk videoda söylemiştim. Çocuk bu ayrımı bilmiyor. Hani çocuk için o bir zemin. Yani elimdeki deftere, kitaba ben bunu sürebiliyorsam buraya niye bu boyayı süremiyorum ki? Çocuk bunu bilmez. Çocuk bunu sinir etmek için yapmaz. Çocuk bunu şımarıklığından yapmaz. Bilmediğinden yapar. Şimdi burada iki ebeveyn tavrı da yanlış aslında. Hani biri çocuğu daha, evet biri çocuğu, bakın ilk anlattığım anne baba, aa harika, çok güzel, demek duvara arı yaptın. Hadi bakalım arı olduğuna göre biz bir de buraya petek yapalım diyen annenin tavrındaki yanlışı size söyleyeyim. Evet burada çocuk yaralanmadı. Yani evet ben garip bir şey yapıyorum demedi. Çocuk davranışından dolayı utandırılmadı. Fakat ama şimdi sınırlandırılmadı da. Çocuk herhangi bir öğrenme de yaşamadı ve siz bunun normal olduğunu, normalmiş gibi devam ettiniz. Çok güzel. Bu sizin evinizde normal olabilir. Ama hayat sizin evinizde sınırlı değil. Ve sonra siz bir gün bir arkadaşınızın evine gidersiniz. Hatta annenizin evine gidersiniz. Ve çocuk orada oyalansın diye arkadaşınızın, işte ablanızın, annenizin evinde çocuğunuza bir dersiniz ki hadi boyamalarını falan götürmüşler. Hadi dersiniz sen burada boyama yap. Siz orada işte arkadaşınızla kahvenizi içiyorsunuzdur. Ve çocuk o arkadaşınızın evinde bir bakarsınız arkadaşınızın evinin duvarını boyamış. Ve arkadaşınız bizden bakar ki Sinemcim, Elif Nazcım, Arda Berk'cim sen ne yapıyorsun? Sonra arkadaşınız size döner, ya aşk olsun ya duvarı boyamış falan, hani sen nasıl terbiye veriyorsun bu çocuğa, hiç mi öğretmiyorsun bu çocuğa falan gibi durumlar yaşamışsınızdır. Bu duvarı boyamak olur, bir meyve suyunu içmek olur. Hani dersiniz ki ya bu yemek masası yemekte, yani işte yemek burada yenir, top şurada oynanır, bu burada olur. Yani ve arkadaşınız da çok bir şey demeyebilir ama aile üyeleri, teyze, hala, işte anneanne, babaanne gibi işte figürler çocuğunuza o sırada kızabilir. Sizin evde yapmaktan kaçındığınız davranışı bir bakarsınız anneniz yapıyor, kayınvalideniz yapıyor, çocuğun halası, teyzesi, hatta kendi ablanız, abiniz, yengeniz, işte kim varsa onlar yapıyorlar. Ve sonra diyorlar ki size, ama canım sen de çok şımarık büyütüyorsun, çok şımartıyorsun. Şimdi demeye çalıştığım şey şu, evet bizler çocuğumuza peki nasıl yaklaşmalıyız? Önce şunu söyleyeyim. Bakın çocuğa diyeceksiniz ki tatlım çok güzel bir resim olmuş, harika bir çizim, harika bir işte arı. Duvara çizmek çok güzel değil mi? Evet çok güzel. Çünkü kağıt çok küçük, duvar çok büyük, öyle değil mi? Evet. Duvara resim yapmak gerçekten de çok güzel. Fakat orada evet yani onda garip bir şey yok. Duvara resim yapmak istemeni çok iyi anlıyorum. Duvarı boyamak istemen, duvarı boyamak çünkü çok daha geniş bir yüzey, çok daha zevkli, ayaktasın, istediğin kadar özgürsün, öyle değil mi? Böyle bir his. O zaman biz şöyle yapalım.
Duvarın şu kısmı senin duvarın olsun. Biz diyelim ki bu Elif Su'nun duvarı. Bu işte bu Mert'in, bu işte Mertcan'ın duvarı işte. Ve sen buraya istediğini çizebilirsin. Ancak bu sadece bizim evimizde, burada olabilir. Onun dışında duvarları boyadığımızda evlerimiz kirlenir. Evlerimiz kirlendiğinde bunu temizlemek zor olur. Sonra bu duvarlar sınırlı, bu biter ama bak defterler bittiğinde biz bir daha alabiliriz. Bu sadece burada, anlaştık mı diye çocuğa o sınırı, yani bak diyorum ki sen bunu istemekte, bunu istemeye son derece hakkın var. Bunu istemen son derece normal. Bunu yapmak istediğin için sende bir gariplik yok. Mesela dizi izliyor, film izliyor, bilgisayarla oynuyor, telefona bakıyor. Anlıyorum. Bilgisayar oynamak, yani bu oyun gerçekten çok zevkli. Böyle yanına oturdunuz, baktınız. Ya benim bile oynayasım geldi. Gerçekten çok zevkli, çok eğlenceli. Anlıyorum. İnsan sabaha kadar oturup bunu oynamak istiyor. Sabah kalkmak zorunda olmasak istediğimiz kadar oynayabiliriz. Ne oldu? Onu gördüm. Bilgisayar oyunu oynadığı için, evde top oynamak istediği için, yemeği televizyonun karşısında yemek istediği için, her ne istiyorsa. Çocuklarımızın bunları istemeye hakkı da var. Pek çoğuna ihtiyacı da var bu arada. Empati, yani seni anlıyorum, seni görüyorum, farkındayım diyorsunuz çocuğa. Bunu söyledikten sonra diyorsunuz ki yani bunu anlıyorum. Aradaki fark bu. Çünkü bu videolarda diyebilirsiniz ya Tülay Hanım ben de zaten aynısını söylüyorum ama olmuyor. Ben çocuklarla yoğun çalıştığım dönemde anne babalardan duyduğum şey buydu. Ya Tülay Hanım ben de aynısını söylüyorum, anlamıyorum işte sen söyleyince böyle oluyor. Ben söyleyince değil, ben psikolog olduğum için değil ya da biri konuşmayı daha iyi bildiği için değil. Orada çocuğun özünde hem bakın burada bir taraftan çocuğun özüyle kendisiyle olan bağlantısının devam etmesini sağlıyorsunuz. Çocuk suçluluk hissetmiyor, utanmıyor. Ama sınırı da çiziyorsunuz ki. Çünkü bunu tam ben utandırmadım ama çocuğun kurduğu tek ilişki benimle kurduğu ilişki değil. Öğretmeni utandırabilir, benim bizatihi kendi annem, anneannesi utandırabilir. Başkası dışarı çıktığında da utanmasına, suçlanmasına engel, doğru davranışı da öğretmeliyim. Evet, bakın herkes sıranın önüne geçmek ister. Herkes, kimse ayakta bir sıra mı var? Sıranın önüne geçmek isteyen insana geçip dürtüsünü kontrol edemediği için sıranın önüne geçen insanı kızıyoruz. Ama içimde bir yerde keşke hani ben de sıranın önüne geçsem de ayakta yarım saat beklemesem demeyen insan yoktur. Sıranın önüne geçmek istemek normaldir. Bunu hepimiz isteriz ve bunu istemekte garip bir şey yok. Bunu istemek normal. Ama bunu yapmak, bu dürtüsellik, bunu kontrol etmek.
Çocuklar evde evi dağıtmak isterler, duvarı boyamak isterler, top oynamak isterler, bir sürü şey isterler. Mesela tekerlekli paten alırsınız. Çocuk der ki anne hadi halıları kaldıralım ben burada kayayım. Ama alt katta insan var, sen tekerlekli patenle evde kayacaksın, ona ne diyeceksiniz? Yavrucuğum bak anlıyorum, yeni aldık, heveslisin, kaymak istemen çok normal. 3-4 dakika bunu bir 5 dakika kay ama ondan sonra biz bunu parkta kayacağız. Parka gittiğimizde bu olabilir. Ama anlıyorum senin bunu evde yapmak istemen çok normal. Yani bu isteğinde bir gariplik yok. Sen bunu böyle istediğin için, sen bunu böyle yaptığın için, sabah biraz daha işte burada sende bir gariplik yok. Ama bizler çoğu zaman bir bunu bir tarafa koyalım. İkinci olarak da bir geç kalma örneği vermiştik bir önceki videoda. Birkaç video öncesinde birleştirerek bir örnekle tekrar toparlayalım. Şuna çok odaklanıyoruz. Mesela servise geç kalmamalı. Ödevini mutlaka bitirmeli ve esas sorunu bu haline getiriyoruz. Servise geç kalmaması lazım. Ödevini mutlaka ve buraya odaklanıyoruz. Kısa vadeli duruma odaklanıyoruz. Evet, çocuk servise yetişiyor. Ama nasıl yetişiyor? Dürtüyoruz, dürtüyoruz. Evet yetişti, bugün de yetişti ama hep böyle yukarı doğru bir şey itiyor gibi ya da bir şey çekiyor gibi hissetmiyor musunuz? Siz yoruluyorsunuz, çocuk yoruluyor, çocuk acı çekiyor, siz acı çekiyorsunuz. Bugün en önemli probleminiz çocuğun o servise yetişmesi değil. Her çocuk, inanın bana, emin olun, o servise yetişecek. Şunu varsayıyoruz ya, çocukların zamanı, bir de bakın çocuklarda şimdi pek çok problem var. Mesela dikkat eksikliği denen bir problem var. O kadar çok çocukta var ki bu. Dikkat eksikliği vardır diyen uzmanlar, yoktur diyen uzmanlar falan. Yani sonuç olarak çocuklarımızın yedikleri, içtikleri, maruz kaldıkları uyaranlar onların hayatını biraz daha zorlaştırıyor. Maruz kalıyorlar. Yani siz ne kadar ekrandan korumaya çalışırsanız çalışın %100 çocuğunu ekrandan koruyabilen yoktur. Bilgisayardan, telefondan çocuğunu %100 koruyabilen hiç kimse yok. Yani şu zamanda illaki var. Evimizde televizyon var. Çocukların maruz kaldığı ve katkı maddeli gıdalar. Beslenmesine ne kadar dikkat ederseniz edin. Şunu biliyoruz ki otizmin, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunun temelinde bu işlenmiş gıdaların bu problemlerle ne kadar ilgili olduğunu biliyoruz. Çocuklarımıza olan bağı koparmayalım. Yani bu videonun en önemli ana fikirlerinden biri de bu olsun. Değmez. Hiçbir şey için çocuğunuzla aranızı bozduğuna değmez. Servisi kaçırmaması için, o tabağındakini bitirmesi için her neyse o sınır koymaya çalıştığınız konu. İnanın ki Değmez. Çocuğunuz aranızdaki bağı kopardığınızda bu yüzden tamam. Ama artık siz çocuğunuz için bir tehditsiniz. Güvenilir biri değilsiniz. Bu noktadan sonra zaten ilişkiniz bir güç mücadelesine döndü. Çocuğunuz özellikle ergenlik dönemine geldiğinde siz ne deseniz zaten artık çocuğunuzla herhangi bir sözünüzü iletmeniz mümkün değil. Sizden gelen her şeye artık kapalı, o bağ koptuyor arkadaşlar. Şimdi benim sizinle burada bağım koparsa, siz benim bir davranışıma gıcık olduğunuz için ben sadece YouTube'dan, sosyal medyadan takip ettiğiniz birisiyle bile bağınız koptuğu anda onun sözünün artık sizin üzerinizde etkisi olmaz. Çocuğunuz üzerinde de sizin onun annesi olmanız, onu doğurmuş olmanız, ona bakmış olmanız bir şey değiştirmez. Bu aranızda bir bağ olacağı, yani anneyle çocuk arasında belli bir yaştan sonra özellikle o bağ kendiliğinden devam etmez. O bağı korumanız gerekir. O bağ vardır ama korumaya devam ederseniz o bağ kopabilir. Birbirinden kopmuş yok mu öyle? Aramızda da vardır. Yok mu? Annesiyle görüşmeyen, babasıyla görüşmeyen, görüşen ama yıllarca küs kalmış olanlar yok mu aramızda? O bağın iyi korunması lazım ya da o bağ var gibi görünür ama yoktur yani çoğumuzun anne babasıyla olan ilişkisinde. Düşünün, evet görüşüyorsunuz annenizle babanızla ama bağ yok. Onlardan gelen her şey eleştiri, tehdit. Onların size iyi bir şey söyleyeceğini düşünmüyorsunuz. Onlardan gelen her şey eleştiri, tehdit, yargılama gibi algılıyorsunuz. O bağ yok. Onları ciddiye alamıyorsunuz, dinlemiyorsunuz. Öf diyorsunuz, fazla geliyor, kulaklarınızı kapatıyorsunuz yetişkin yaşınızda da. O bağın korunması çok çok önemli. O bağın korunması için de o ana odaklanmayacağız. İkinci ya da üçüncü videoda konuşmuştuk. Bunu en başta konuşmuştuk. En önemli sıkıntı bu. Biz o ana odaklanıyoruz. Yani o anda bir problem var ve diyorum ki ben bu problemi çözeyim, atlatayım. Hani çocuk servise yetişsin. Çocuk evde top oynamasın, gürültü yapmasın, başımı şişirmesin. Hani o anda ödevini bitirsin de ne olursa olsun. Neyi ödevini bitiriyor ama ben ne feda ediyorum orada? Ne feda ediyorum? İlişkimizi feda ediyorum. Kızıyorum ve ödevini yapmadığı için çocuk diyor ki demek ki ben sorumsuz, tembel, böyle böyle bende bir gariplik var. Ben ödevimi yapmıyorum. Yani, halbuki ödevini yapmamak, ertelemek, yani biz hiç mi bir şey ertelemiyoruz yetişkin bir insan olarak? Çok normal. Böyle birkaç önemli şey konuştuk. Şu da önemliydi. Ben hani dedim ya, burayı biraz daha örneklendirebiliriz belki. O 23 dakika değil, zaten 23 dakika olmuş. Bir daha birkaç örnek daha vereyim. Ya da yok, örnekleri saklayalım isterseniz. Örnekleri yazdım zaten. Örnekler şey de hani şu konu belki çok netleşmemiş olabilir. Hani bir taraftan ben çocuğumu utandırmayacağım. Çocuğum kendisine bir gariplik olduğu hissine kapılmayacak. Kendine yabancılaşmayacak çocuk bir taraftan. Ama öbür taraftan da şunu hep hatırlamak.
Hayat bizim evden ibaret değil. Ben çocuğu bu fanusta yetiştirmiyorum. Bu konuda da mesela şöyle şeyler duyuyorum. Diyor ki çocuk bugün işte balerin eteği var ya, tütü. Tütüyle okula gitmek istiyor. Diyor ki bırakın gitsin. Pijama giyinmiyor. Bir alın sürükleyin götürün, pijamayla götürün ne olursa olsun. Bunlar doğru şeyler değil. Çocuğu böyle karga tulumba, diyelim ki çocuk hazırlanamadı, bir şekilde geç kaldı. O gün okula gidemeyecek. O çocuğun hazırlanamamasının doğal sonucu sizin çocuğunuzu hadi al bakalım ben seni pijamayla götüreyim de sen böyle rezil rüsva okulda deyip çocuğu karga tulumba arabaya atıp ya da bu şekilde servise bindirip çocuğu okula göndermek o çocuğun davranışının doğal sonucu değil. Çocuk buradan hiçbir şey öğrenmez. Çocuğunuzu rezil ettiğinizi, utandırdığınızda kalırsınız. Çocuğunuz zamanında hazırlanamazsa, çünkü diyorum ya, yaşı itibariyle ya da sahip olduğu bir problem nedeniyle, yaşı itibariyle ergenlik döneminde de olur. Bu 3-4 yaşlarında da olabilir. Aynanın karşısına geçer, tam hazırlanacaktır. Orada bir sivilce görer, onu sıkar, tırnağa bir şey takılır, ondan sonra tırnağını törpüler, siz hadi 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 dersiniz. Çocuk bu ayarlamayı kendi yapmalı. Sizin hadi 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 demenizle değil. Ha, sonra der ki bugün okula gidemez. Bugün okula gidemediği için bir dersi kaçırır. O dersi kaçırdığı için notu, çocuk bunları kendi deneyimlemeli. Ya da o gün diyebilirsiniz ki o gün mümkün değil, o günü kaçırmasına izin veremem. Çünkü okulda şöyle bir şey var. İşte onu kaçırmasına izin vermek lazım. Bedel o. Ama o zaman çok üzülür. Çok üzülecek. Hayır, senin sinirlerin bozulmayacak. Çünkü çocuk bunu senin sinirlerini bozmak için yapmadı. Çocuk orada bir süreç yaşıyor, öğrenme süreci yaşıyor. Bugün onu kaçırıyor ve bugün çocuğun okula geç kalması, okulda o dersi kaçırması, o sınava girememesi, o dersten sınıfta kalması emin olun en önemli probleminiz değil. Çünkü yine 3. ya da 4. videoda konuşmuştuk. Bugün buna izin vermediğinizde yarın onun hayatında yaşayacağı daha büyük problemleri, yani bugün bunu ne kadar erken öğrenirse çocuklar, yani davranışlarının sonuçlarıyla karşılaşmayı, tekrar söylüyorum. Bedel dedik biz ama hayat bedel ödetir. Biz bedel ödetmiyoruz. Aynı şeyi 3 dakika arayla defalarca tekrar söyledim. Şu tütü meselesiyle de ilgili bir örneğim var. Öyle bir hikaye vardı. Onu da anlatacağım. Abone olunuz lütfen. Oynatma listeleri bölümüne girin. Baştan itibaren seyredin videoları. Çocuklar için sınırlar eğitimi oynatma listemiz devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.